Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonunda Çanakkale'de bir dizi açılış yaptı ve orada muhalefeti tehdit etti. Kemal Kılıçdaroğlu da muhalefetten bir tanesi, o da tehditten nasibini almış oldu. Ama asıl hedefinde Meral Akşener vardı. Meral Akşener, hatırlayacaksınız geçen haftaki grup toplantısında özellikle Lütfi Türkkan'la aralarında problem yaşayan, sonra onun öncesinde Meral Akşener'e çok ağır hakaretler eden birisiyle alakalı bir şeyler söylemişti. Oradan yola çıkarak Meral Akşener'i küfürbaz ilan etti aynı zamanda. Önce Meral Akşener ne demiş ona bir bakalım. Arkasından da Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediklerine bir göz atacağız. Buyurun.
Oralarda yavşak yavşak konuşanlara, yazı yazanlara provokasyon yaptırabilirsiniz. Yaptırın kardeşim. Sizden korkan sizin gibi olsun.
Meral Akşener'in bu sözleri çok enteresan bir şekilde Recep Tayyip Erdoğan'ın tepkisini topladı. Küfürbaz, bir kadın bunları nasıl söyler dedi. Hocam yorumunuzu almadan önce Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu konudaki sözlerine bir bakalım mı? Ondan sonra devam edelim.
Buyurun lütfen.
Evet kıymetli seyirciler, bakın Çanakkale'deki açılış töreninde AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan Recep Tayyip Erdoğan ne dedi?
Ülkelerine yaptıkları ihanetin ödülünü yabancıların sırtlarını sıvazlamalarıyla, terör örgütünden gelen davetlerle alanlardan bunun hesabını günü geldiğinde sandıkta milletimiz soracaktır. Şehitlerine, şehit yakınlarına küfretmeyi olgunlukla karşılayanlardan milletimiz hesabını sandıkta sormakla kalmayıp onları sokağa da çıkamaz hale getirecektir. İşte şu anda bu şehitlerimize bu saygısızlığı yapanı, evet, şu anda dokunulmazlığını kaldırmak üzere meclise gönderdik. Muhalefet adı altında ülkesine ve değerlerine saldıranlara diyorum ki, eğer taktiğiniz kavgada yumruk sayılmaz hesabıyla önünüze gelene sataşmaksa o yumrukları millete değil, gelin gücünüz yetiyorsa bize savurun. Siyaset ülkenin ve milletin çıkarlarının önünü tehditle, küfürle, yabancılara şikayetle kesmek değildir. Şehit yakınına ağıza alınmayacak küfürlerle hakaret edenlerin terör örgütünün takdirine ve davetine mazhar olanlar karşısında sesi çıkmıyorsa ortada ya kirli bir pazarlık ya da gaflet sınırını aşan daha vahim bir sorun var demektir. Kaldı ki bu bir Bayan olursa, bir bacı olursa, düşünün ya, sen bir partinin lideri olarak bayansın, bayan. Mecliste o nasıl bir küfürdür? Ahlak yoksunu. Nasıl sen böyle bir küfrü yaparsın ya? Bir kadın olarak, bir bayan olarak sen bunu nasıl söylersin?
Evet hocam, siz ne diyorsunuz? Recep Tayyip Erdoğan'ın sözleri böyle. Aslında kullandığı ifadeler bile içindeki kinini, içindeki nefretini ortaya koyuyor hocam. Enteresan. Bir de onun kullandığı, Recep Tayyip Erdoğan'ın kullanmış olduğu ifadeler de hiç yabana atılır ifadeler değil yani. Farklı farklı zamanlarda. Ben Meral Akşener'in kullandığı o ifadeleri kesinlikle tasvip etmiyorum. Yani meclis kürsüsünden asla bir siyasetçi, bir hanımefendi asla öyle şeyler söylememeli, konuşmamalı. Ama Recep Tayyip Erdoğan da yani tencere dibin kara, seninki benden kara misali yani. Buyurun hocam.
Evet, evet. Yani Akşener'in ifadesi tasvip edilmeyebilir. Ama şöyle bir hakikat var. Türkiye'de böyle biraz daha erkek egemen bir söylem, Erdoğan bunu kullanıyor. Hani delikanlı filan söylemlerin toplumda bir karşılığı var. Ve Akşener'in ifadeleriyle, bu hani kullandığı kelimeyle AKP'lilerin kullandıkları küfürler kıyas bile edilemez. Yani onların söylediklerinin haddi hesabı yok.
Kesinlikle.
Erdoğan'ın söylediklerini geçen hafta söyledik. Yani İsrail dölünden ananda al gite kadar, küfretmeye kadar, işte maden kazasında bizzat danışmanlığın işçileri tekmelemesine kadar, polislerin insanlar dövmesine kadar bütün bunları gördük ama Türkiye'de toplumda öyle bir şey de var. Biraz böyle sert konuşan, racon kesen siyasetçilerin toplumda bir karşılığı var. Fakat Meral Akşener, hani konu burada şehitlik ya mesela, vatan, millet, bayrak.
Hı hı.
Erdoğan da hemen terör örgütü, ihanet filan muhalefeti bile, en tabii doğal muhalefeti bile hemen oralara dış güçler, ihanet, terör vesaire getiriyor. Ama burada hem CHP'nin hem İYİ Parti'nin Meral Akşener'in de büyük vebali var. Şimdi bugün AKP iktidarının mağdur ettiği o kadar şehit yakını var ki, mesela bir tanesi, ismini yine hatırlayamadım. Harbiyeli babası şehit kızımız sadece Harbiyeli olduğundan dolayı 5 yıldır hapiste ve müebbet verdiler. Mesela bunu gündeme getirmiyor. Bunu gündeme getirince sanki birilerinin arkasında durmuş gibi olacak bir korkuları var. Ya bunu aşamadılar. Veya mesela Bilal Konakçı diye bir polis memuru var.
Hı hı.
2009 yılında bu polis memuru bir terör örgütünün, zannederim PKK'nın bir okulun önüne bomba koyduğu anlaşılıyor ve gidiyor o bombayı etkisiz hale getirmek isterken bomba patlıyor. %98 özürlü bu. Kendi ihtiyaçlarını göremiyor. Kolları kopuk, gözleri görmüyor. Ve bakın bu polis memuru, bu gazi yani 10 aydır hapiste.
Belki de hücrede tutuluyor. Şimdi bunu gündeme getiremiyor. Ya al bunu koy. Bu polis memuru nasıl terörist oluyor? Bombayı imha ederken yaralanan bir gaziyi sen nasıl terörist ilan edebiliyorsun? Bir sürü yine yararlılık göstermiş, gazi olmuş, savaşmış askerleri önce madalya verip sonra terörist ilan edip attıkları bir dünya insan var. Bunları gündeme getirmiyorlar. Niye? Onlar çünkü Erdoğan'ın etiketlediği bir kesim. Dolayısıyla hani ben Meral Akşener'in, CHP'nin de bu noktada, yani o şehitler üzerinden yürütülen bu polemikte var olan argümanları samimi şekilde kullanmadıklarını, kullanamadıklarını görüyorum. Bir korkuları var, bir endişeleri var.
Evet.
Hala Erdoğan'ın o söylemlerini, FETÖ söylemlerini biraz hafiflettiler ama hala kullanıyorlar. Hala Erdoğan'ın ağzıyla konuşuyorlar. Yoksa hani şehitlik, gazilik, vatana, millete, bayrağa, orduya zarar verme noktasında AKP iktidarıyla ve Erdoğan'la kimse yarışamaz. Binlerce, on binlerce örnek var. Ama bu örnekleri kullanmıyorlar maalesef.
Mesela CHP'nin şu Kemal Kılıçdaroğlu'nun yayınlamış olduğu son videodan yola çıkarak söylüyorum. Bu helalleşme videosundan. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapması gereken şeylerden bir tanesi hapishanelere gidip şu anda tutulan masum kadınların, çocuklu kadınların, bebekli kadınların ziyaret etmesidir. Mesela bunları ziyaret etmelidir. Aynı zamanda 17-25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarından hemen sonra görevden alınan, hapse atılan ve çocuklarıyla beraber, eşleriyle beraber hapse atılan polisler var. Gidip onların yanında durmalıdır. Ve bunlarla alakalı hem hırsız olduklarına dair ortaya çıkan gerçekleri kullanacaksın, hem de polislerin yanında durmayacaksın. Bu çok çirkin bir siyaset. Aynı zamanda askeri okul öğrencileri birazcık olsun dilinin ucuyla söyleyeceksin. Gidip onları ziyaret etmeyeceksin, mahkemelerinde, duruşmalarında yanlarında olmayacaksın vesaire. Bir şeyler yanlış gidiyor da dediğiniz gibi tezgah yanlış kurulduğu için arkasından da üretim de ne yazık ki yanlış oluyor hocam. Bu konuda söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa gündemi değiştireceğim.
Yani şöyle, bizde işte devlet bir diskur, bir söylem üretiyor. Bunu devletin bir şekilde parçası olduğunu düşünen siyasi partiler aslında sivildir. Sivil olmalıdır, devletin parçası değil. İktidar olunca bir miktar parçası olur ama o devletin söylemini, diskurunu bunlar tekrar ediyorlar. Mesela dün bu irticaydı atıyorum. İrtica diye bir şey üretilmişti 100 yıldır, tabii 1909'dan beri. Hiç kimse de bunun tanımını yapmamıştır. Hiçbir anayasa yasal metinde, normlarda irtica ile ilgili bir tanımlama yoktur. Ama 100 yıl boyunca bunu kullandılar. Ama o mürteci, ama o irticai faaliyet filan diye devletin ürettiği veya derin devletin ürettiği ne diyeceksek bu diskura hep destek verdiler. Toplumun belli kesimleri ve siyasetçiler. Şimdi de aynı şeyi yapıyorlar. Erdoğan'ın ürettiği bu FETÖ kavramına maalesef İYİ Partisi'nden, DEVA'sından, CHP'sine kadar, kamu kuruluşlarına, meslek kuruluşlarına kadar destek veriyorlar. Bunu yıkmadan, yani Erdoğan'ın o söylemini reddetmeden, sorgulamadan Buradan çıkmak mümkün değil. Hala bu konuda yeterince cesur olmadıklarını görüyoruz maalesef.
Mümkün değil.
O cıslı alan görüyor, oraya girmiyorlar.
Ne yazık ki.